Sevgili seyirciler, şimdi bir başka haberi ekranlara getireceğiz. Doğu Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı ve Van Ticaret Sanayi İş Dünyası Dernek Başkanı Zahir Kandaşoğlu, Türkiye bayileri arasında birinci seçilen bayi oldu. Bu kapsamda Citroën Türkiye Genel Müdürü ile Opel Türkiye Satış Direktörü Van'daydı. Zahir Kandaşoğlu'na tebrik ziyaretinde bulundular.
Citroën Türkiye Genel Müdürü Selen Alkım ve Opel Türkiye Satış Direktörü Yiğit Yantaş ve ekibi Doğu Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı ve Van Ticaret Sanayi İş Dünyası Dernek Başkanı Zahir Kandaşoğlu'nu ziyaret etti. Van'a ilk defa gelen Alkım, Van'ın yemek ve tarihi mekanlarını çok beğendiğini söyleyerek şehrin doğa harikası bir il olduğunu ifade etti.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Merhabalar, merhaba. Özellikle Zahir Bey'i tanımayı çok istiyorduk. Burada biliyorum ki Doğu Bayiliği çok ciddi başarılara imza atmış. Biz de yakından gelip kendileriyle bir tanışmak istedik açıkçası. Zahir Bey sağ olsun bizi çok çok güzel bir şekilde ağırladı. Öğlen yemeğimizi çok değişik tatlarla aldık. Açıkçası benim son dönemde yediğim en güzel mutfaktı. Kendisine de bundan çok teşekkür etmek isterim. Çok etkilendim. Çok güzel. Şimdi hemen bu toplantının arkasından bir de biliyorum ki bir Van Gölü ziyaretimiz olacak. Orada da çok etkileneceğimi düşünüyorum. Van bence turistik anlamda çok değerlendirilmesi gereken, her gelenin gerçekten çok etkileneceği, çok beğeneceği bir şehrimiz. Biraz daha fazla turistik olarak bilgilendirme yapması gerekiyor bence bütün hani hem batıdaki insanlara, bütün halkımıza. Çünkü gerçekten gezip görülmesi gereken bir yer. Mutfağı çok iyi, doğal güzellikleri zaten Van Gölü bir cennet. Dolayısıyla bunu yakından denemeli herkes. Ben çok etkilendim, herkesi de beklerim.
Türkiye bayileri arasında birinci seçilen bayi olduklarını hatırlatan Kandaşoğlu, Alkım ve ekibinin kendilerini tebrik etmek amacıyla ziyaret ettiklerini söyledi.
Şeyimiz yetiyor.
Bir de servis girişini değiştiriyorsanız şurası.
Şu anda Citroen ve Peugeot'un genel müdürümüz burada, ekibi burada. Biz burada bizi ziyaret ettiler. Biz bu sene biliyorsunuz Doğu Anadolu bölgesi Türkiye gelinde biz Türkiye bayilerin arasında birinci olduk, şampiyon olduk. Tebriği hem de bizi ziyaret etmeye geldiler. Bugün bu onların mutluluğunu yaşıyoruz. Biliyorsun benim her zaman heyecanımın içerisinde, konuşmalarım içerisinde, değerlendirmelerim içerisinde her zaman Van var. Van'ın tanıtımı var. Sen de sabahta beri izliyorsun. Van'ın yemeklerini tanıtıyorum. Van'ın yöresel yemeklerini, mutfağını, kedisini, denizini ve ondan sonra kendi şirketler, kendi grubumu gerçekten gündeme taşıyorum.
Van'ın bir gurur kaynağı olduğunu belirten Kandaşoğlu, çalışmalarına devam edeceklerini ifade etti.
Büyük bir gururla grubumuz çalışmaktadır. Van'a ciddi bir şekilde maddi ve manevi istihdam alanında katkı sunmaktadır.
Hakikaten Van bizim için bir gururdur. Biz de Van'ın evladı olarak, Van'ın çocukları olarak, Van'ın firmaları olarak Van'a nasıl yakışırız, Van'a nasıl Van'a değer katarız, Van halkıyla nasıl biraz daha kucaklaşırız, Van halka nasıl biraz daha moral veririz, Van halkı nasıl biraz daha gerçekten katkı sunarız diye bir çaba içerisindeyiz. Bundan dolayı bugün gelen heyetlerimize şimdi sunumlar yapacağız. Çalışmalarımızın hakkında bilgilendirme yapıp inşallah yarın da yolcu edeceğiz.
İş kollarınızı buradan yönetiyorsunuz.
Burası bizim, evet, burası bizim teknik.